Bugün bir başka güzel okudunuz.
Evet.
Bayrama giriyoruz diye herhalde.
Bayram geliyor.
<laughs> Evet, bayram geliyor o yüzden.
Bayram. Bayram okuyuşu.
Her zaman güzel okuyorsunuz ama bugün gerçekten bir başka güzel okudunuz. Allah razı olsun.
Hocamın okuduğu her an bayram bizim için.
Aynen öyle.
<laughs> Elhamdülillah.
Öncelikle bir hayırlı sabahlar dilemek istiyorum. Hayırlı cumalar dilemek istiyorum. T R T ekranlarından, Alişan'la Hayata Gülümse programından bütün izleyicilerimize hayırlı, sağlıklı, mutlu bir gün ve cuma olsun inşallah. Bugün yine Osman Egin hocamla inşallah güzel bir cuma sohbeti ama Kurban Bayramı'na dair bir güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Ey, inşallah. İnşallah.
Ve konuğumuz da Hüseyin Öresin hocam. Bizim çok sevdiğimiz, hocamızın çok sevdiği.
Eyvallah. Evet.
Hocamız seviyorsa biz de çok seviyoruz.
Allah razı sağ ol.
İzleyicilerimiz de çok seviyor. Allah razı olsun.
Var ol.
Rabbim sevsin ve sevindirsin inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hocam hemen konuya giriş yapmak istiyorum. Az önce hocamızın okuduğu ayet-i kerimede orada Türkçe meali vardı, gördüm. Diyor ki o kurbanların ne kanları ne de etleri Allah'a ulaşır.
Hayır.
Allah Allah.
Allah'a ulaşacak tek şey sizin takvanızdır diyor. Ve fakirlere ihtiyacı olana da söyleyenlere de söyleyemeyenlere de yedirin ve siz de yiyin diyor.
Allah Allah.
Nasıl güzel bir bayram, Kurban Bayramı.
Muhteşem.
Önce hocamızın okuduğu ayetle ilgili ve şöyle Kurban Bayramı ilgili genel bir konuşmaya başlayalım.
İnşallah genel bir konuşalım. Ben de öncelikle bizi dinleyen bütün kardeşlerimize hürmet ediyorum, selam ediyorum. Dediğiniz gibi hem cumaları hem iki gün sonra yaşayacağımız kurban bayramları hem de o gün herhalde babalar günü.
Evet, bir de öyle bir ayrı bir kere daha var.
Babalığın hakkını veren babaların da mutlulukları daim olsun inşallah, bereketli
Amin.
Allah razı olsun.
olsun diye temenni ediyoruz.
Amin. Amin.
Şimdi çok güzel bir yeri yakaladınız. Hocamın okuduğu bölümün ayetlerin hepsi ayrı güzellikte. Ve Cenab-ı Allah çok evrensel bir bilgiyle giriş yapıyor. Biz bütün toplumlara, bütün insanlara kurban ibadetini öğrettik diyor, gösterdik.
Hı hı.
Çünkü insanlar varlıkla ilişki kuruyor. Hayvanla, bitkiyle, her şeyle ilişki kuruyor. Ama Allah göstermezse bu ilişki biçimi vahşete dönüşüyor. Günümüzde de gördüğümüz gibi.
Allah
İnsanın insanla ilişkisi de maalesef vahşete dönüştü. O yüzden biz her toplumda varlıkla nasıl ilişki kuracaklarını öğretmek üzere onlara kurban ibadetini gösterdik diyor.
Allah Allah.
Yani bu yediğiniz, beslendiğiniz, hayatınız devam ettiğiniz varlıkla bile nasıl ilişki kuracaksınız?
Hı hı.
Öyle bir genel giriş yapıyor. Dolayısıyla biz buradan şunu anlıyoruz. Hani Anadolu'da vardır ya bir festivalden bir ve İstanbul'da da bir restoranta girdiğimizde oranın ne kadar güzel olduğunu anlatmak için şu kadar yıldan beri oranın ne kadar eski olduğunu, ne kadar klasik olduğunu, arka plan olduğunu anlatırlar.
Evet.
Şimdi biz bir ibadeti yaparken kurbanda da böyledir. Pek çok ibadette bu hatırlatma yapılır.
Hmm.
İlk siz yapmıyorsunuz. Bütün insanlıktan beri Allah bir güzelliği koruyor, size öğretiyor. Dolayısıyla biz kurban ibadeti yaptığımızda milyarlarca yıllık bilemediğimiz binlerce yıllık insanlık tarihinin bir ibadetini sürdürmüş oluyoruz. Bunu eklemlenmiş oluyoruz. Dolayısıyla öyle bir mutluluğu anlatıyor. Peşinden çok Ayetin bizim Allah'la, ibadetle ilişkilerimizi anlatan, günümüzde de çokça sapma olan bir nokta geliyor. Çok ilginç bir ayettir o. Kur'an'da sıkça hatırlatılır. Peki Allah'ı hatırlamak, bir ibadeti yapmak insanda hangi değişikliği yapar?
Hmm.
Mesela kurbanda çok duyacağız şimdi, yarın başlayacağız. Tekbirler getireceğiz. Allah'ı anmanın, tekbir getirmenin, Allah demenin en somut çıktısı nedir? Daha net ifade edeyim. Tekbirler şehri titretmek için mi getirilir? Şimdi biz tekbir getirdiğinde sokaklar inledi, şehirler inledi diyoruz.
Ama asıl amaç?
Ama Allah bütün bu ezberleri, yanlışları bozuyor.
Tabii.
Allah'ın anı, adı, ibadetler, tekbirler şehirleri titretmek için, insanları titretmek için getirilmez.
Tabii.
İnsanın kendi kalbini titretmesi için, kendine getirmesi için
Ha.
Ne güzel bir şey söylediniz.
getirilir. O yüzden orada vecilet kulubuhum diyor. Allah anıldığında şehir titremez, etrafı titremez, eyvah ne oluyor demez insanlar. İnsanın kendi kalbi ritmini bulur, kıvamını bulur, insanlığını anlar, o kıvamı yakalar.
Allah Allah. Ya.
Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam ilginç bir hatırası vardır.
Evet üstad.
Bir savaşa giderken, insanlar bir yerden geçerken çok yüksek sesle tekbirler getirirler.
Anlatmıştınız.
Evet.
Çok enfes bir örnektir o. Hazreti Peygamber onlara diyor ki siz sağır birine seslenmiyorsunuz.
Allah Allah.
Siz her şeyi bilen birine sesleniyorsunuz. O yüzden ibadetlerin en somut çıktısı insanın kalbinde kendinde getirdiği o bir titreme hali, bir kendine gelme, bir farkındalık halidir.
Eyvallah.
Peki kalbi titreyenin en somut göstergesi nedir? Yani kalbi titreyip insanlığını hatırlayan, örneğin sahip olduğu birikimi, sahip olduğu gücü neden edindiğini hatırlayan kişinin en son, somut çıktısı nedir? O da çok enfes bir ifade. Ayet onunla bitiyor. Kalbi titreyenin eli titremez, cömert olur.
Allah Allah. <laughs>
Tabii tabii. Verirken eli titriyorsa Allah anıldığında kalbi titrememiş demektir.
Evet.
O yüzden mimma razaknahum yunfikun diye bitiyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Eğer kalbi titrerse, ihtiyaç sahibini gördüğünde, el uzatması gereken birini gördüğünde elinden geleni yapma noktasında eli titremez.
Allah Allah.
Zaten en büyük eksikliğimiz bu değil mi hocam?
Tabii tabii.
Evet, evet.
Bir iyiliğe adım atarken titremez, hemen adım atar.
Evet.
Ve sonra sizin dediğiniz o enfes ayet geliyor yine.
Allah Allah.
Bu kurban ibadetiyle de alakalı. Şimdi şöyle bir yanlışımız var toplumumuzda da.
Evet.
Ara ara buna vurgu yaparız. Kurban ibadetini bir et muhabbetine dönüştürüyoruz.
Evet, bravo.
Kaç kilo çıktı? Nasıldı eti? Falan. O ayet de bütün o muhabbetleri, ezberleri, yanlışları bozuyor.
Çok güzel.
Kurban bir ibadettir. O yüzden et muhabbetine değil, ibadet bilincine dönüştürmeniz gerekiyor. Cenab-ı Allah onu bir cümleyle bize öğretiyor. Bu kestiğiniz kurbanları yiyeceksiniz, içeceksiniz, temizleyeceksiniz. O varlık olarak ortadan kalkacak.
On...
Hüseyin Hocam zaten şöyle, etin içinde ibadet yok ama ibadetin içinde et var. İbadet derken bak ibadet yaparsan et de zaten
Çok güzel.
Doğru.
içinde. Dolayısıyla ama et dersen sırf et, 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 bak ibadet yok içinde.
Çok güzel. Aynen, aynen. Olmuyor.
İbadet yok içinde ama ibadet dersen et de var içinde.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Şimdi e, Allah sizden razı olsun. O kadar güzel efendim ifade yapıyorsunuz. Şimdi bana e, diyorlar ki bazı yer, gittiğim yerlerde, özel meclislerde falan, hocam e, yani tamam diyorlar, bizi de seviyorsun ama Alişan'ı çok seviyorsun.
<laughs>
Ya şimdi Alişan'ı ben niye sevmeyeyim? Bak şurada o okuduğumuz Hac suresindeki otuz dört otuz sekizinci ayetlerde hangi ayet insanlığa bir mesaj verecekse hepsi mesaj veriyor ama bugünün mesajı ne?
Bölümün zaten şey muhkemi o.
Böyle muhkemi o, onu oradan yakalıyor.
Oraya geliyor.
O zaman ben Alişan'ı seviyorum. Niye seviyorum?
Allah razı olsun.
Yani gerçekten çok iyi bir mümin, çok iyi bir Müslüman ve gerçekten çok iyi, böyle sırf program olsun diye değil.
Elhamdülillah. Ne kadar güzel.
Yani Allah'ın sözüne gönlüyle, kalbiyle kulak veren bir insansın.
Elhamdülillah.
Karşı, karşı, karşılıklı hocam.
Yani o kadar müteşekkirim ki anlatamam Alişan'cığım. Canım benim.
Sizden de böyle şey duymak benim için şereftir.
İkincisi de şöyle söyleyeyim. E, Hüseyin Hocam o kadar güzel e, açtı ki efendim bütün efendim hem programı, hem hem günü, hem bayramı, hem efendim babalar gününü.
Evet.
Şimdi kurban gerçekten insan kadar eski.
Çok.
İnsanlık tarihi kadar eski. O eski olduğunu Maide suresindeki o hani Adem Aleyhisselam'ın iki çocuğu var ya, Habil ile Kabil. Aslında onların işte o kurbana yaklaşımlarını, ikisi de bir kurban adıyor.
Çok.
Kurbanda nereye gitmemiz gerektiğini orada anlatıyor. İkisi bir kurban adıyor biliyorsun. İz karraba kurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel. Bak ikisi de kurban kesti. Dikkat etmemiz gereken yer orası. Birinden kabul edildi, birinden edilmedi. O zaman bize çok iyi bir mesaj var. Kurban kesmekle kurban kesmiş, kes, kesmiş olmazsın.
Aynen.
Demek ki onu beslemen gerekiyor.
Aynen.
Oradan anladığımız bir o. Kurban kesmekle, elhamdülillah kurbanımızı kestik demekle, peşine elhamdülillah demekle, subhanallah, barakallah, maşallah demekle, o da aynı şeyleri, o iki oğlu da yaptı aynı şeyleri.
Çok. Her eylem kutsal.
Ama birinden kabul edildi, birinden kabul edilmedi. Niye? Çünkü bir tanesi gerçekten bütün davranışlarını Allah'tan sakınıyordu. Allah'ın yapma dediğini yapmıyordu.
Çok güzel.
Diğeri öyle değildi. Ona dikkat etmek gerek. İkincisi, e, Alişan kardeşim benim. İkincisi de şu, Allah-u Teala bizi yaratan Rabbim. Kitabı da bize gönderen Rabbim. Yani ikisinin de yapıcısı Allah. İki sanat var ortada. Birisi insan, birisi de, birisi de kitap.
Aynen.
Bu ikisi ayrılmaz ikilidir aslında. Yani biri diğerinden ayrıldığında efendim her şeyini kaybederler. Yani insansız kitapta bir anlam bir mana ifade etmez.
Kitap.
Kitapsız insanda bir anlam bir mana ifade etmez. Öyleyse Allah bizi çok iyi tanıdığı için bizim bu kurban ibadetini daha sonra bir et ibadetine dönüştüreceğimizi, et efendim sohbetine, muhabbetine, eylemine dönüştüreceğimizi çok iyi biliyor. Çok iyi bildiği için bizi burada uyarıyor. Diyor ki bak yapmayın.
Ve, ve çok net bir şekilde o freni önümüze koyuyor. Alişan kardeşim de onu yakaladı.
Ha.
Kestiğimiz etlerin, kurbanların ne eti ne de kanı Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak olan nedir?
Takva.
Takva. Peki diğer tarafta neydi? قَالَ اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ.
Aynı, aynısı.
Orada da yine takva var.
Harika.
Orada da dedi ki, o da şey dedi, Habil Kabil'e dedi ki Allah takva olanlarınkini kabul eder dostum. Sen de kestin. Seninki çok daha semiz olabilir. Benimki çok daha cılız olabilir. Onun için kurbanı bu muhabbete döndürmemek gerekiyor.
Çok güzel.
Bu ibadeti. Yani efendim semizdi, kaç kilo geldi, ne kadar geldi, nereden kestin, kaç ortaksınız vesaire gibi muhabbetlere şu T R T'de bu fırsatı veren efendim e, T R T'deki efendim bütün kardeşlerimize ben teşekkür ediyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
E, gerçekten çok iyi bir program, iyi bir program. Yani iyi bir fırsat bütün insanlar için, bütün müminler, bütün Müslümanlar için, başta bizim için. Bunu buradan T R T bir ekranlarından ifade etmiş olalım, ifade etmemiz gerekiyor hatta Alişancığım. Ne olur gelin bu seneki kurbanımızı bir et muhabbetine, efendim bir kilo muhabbetine, bir kaç kişi muhabbetine lütfen dönüştürmeyelim.
Bu yüzden kavgalar çıkıyor hocam.
Tabii.
Senin etin fazla geldi, hisseyle girilen kurbanlara senin etin fazla geldi. Senin etin daha güzel yerden, benim etim işte et değil.
Eyvah, eyvah.
Öyledir, böyledir.
Evet.
Aslında aynı sahneler yaşanıyor.
Böyle şeyler çıkıyor. Bir de hocam en çok beni şey yapan ne biliyor musunuz?
Ne?
Bu az önce dediniz ya, kurbanı beslemek lazım, şey yapmak lazım.
Evet.
Oradan tabii ki bir teşbih yaptınız ama hani böyle bu son gün mesela kurbanları işte yok aç bırakırlar, eti daha lezzetli olsun diye. İşte beslemezler, şey yapmazlar.
Eyvah.
Yani o kurban olan hayvanın da bir hakkı yok mu yani? Onun da bir şeyi yok mu? Ona da merhamet etmek değil mi?
Evet.
Asıl amaç.
O dediğiniz bölümde de enfes bir ifade var. Onu da mutlaka hatırlatmamız gerekiyor.
Lütfen üstadım, lütfen.
Hocamın okuduğu bölümde. Biz hayvan diyoruz değil mi?
Aa,
İnek diyoruz, koyun diyoruz.
Evet.
evet.
Ama o bölümde Allah müthiş bir kavram kullanıyor. Müthiş bir kelime, şairullah diyor.
Oo.
Bu kestiğiniz hayvanlar var ya, hayvan değil o. Allah'ı hatırlatan birer değer. Şair kavramı şuur, bilinçten geliyor.
Allah Allah.
İnsana Allah bilincini hatırlatan bir değere dönüşüyor. Yani kurban ibadeti sadece insanın Allah'la ilişkisini düzenlemiyor.
Ya.
İnsan hayvana o kurban artık Allah'ı hatırlatan bir değer. Şimdi Allah'ı hatırlatan bir değerin üzerine tir tir titremek lazım.
Ya.
Her yönüyle.
O hayvan.
Duygusuyla, her yönüyle. O yüzden demek ki Habil'le Kabil'deki sahneler değişmiyor hocam.
Değişmiyor tabii.
İnsanlık aynı sahnelere düşüyor. Allah o yüzden Kur'an-ı Kerim bir adı zikirdir. Sizin sürekli unuttuğunuz değerleri yeniden yeniden hatırlatır. Buna hepimizin ihtiyacı var. Çünkü alışkanlıklar hepimizi esir alıyor.
Aynen öyle.
Etrafımızdaki duygu, algılar hele günümüzde. Biri bir cümle kullanıyor. Bazen bir din sohbetini hoca sohbeti bir şekillendiriyor bir cümleyle. Bizim ibadet algımız onun üzerinden gidiyor.
Bütün oradan artık yürüyoruz. İşte et bir kilo mu oldu vesaire mi oldu? Buna düşünen hepimiziz yani. Hepimizin söylemleri.
Tabii tabii. Herkes var.
O yüzden hızla insanları oradan çekip çıkarmak gerekiyor.
Zaten Peki. İnsanların oraya düşmesinin sebebi biziz bak Alişan kardeşim benim.
Aynen öyle hocam.
İnsanlar yani biz şöyle diyorum, ben bizim insanımızı çok seviyorum. Evet sizi de çok seviyorum, insanları da çok seviyorum. Niye? Çünkü biz <clears throat> bu tarafa dönün dedik, o tarafa döndüler Hüseyin Hocam. on rekat dedik, on kıldılar, iki dedik, iki kıldılar. Hiç kimse itiraz etmedi. E oralarda hep böyle güzelliklerde hep sahibi biz oluyoruz. Biz dedik yaptılar. Peki burada insanların şu kurban ibadetini, insanlarımızın, insanımızın, hepimizin kurban ibadetini gerçek mecrasından alıp bu mecraya çekmesinde kimin etkisi var? Bence bizim etkimiz çok büyük.
Aynen, aynen.
Tabii tabii. Biz ne dediysek onlar yaptı. Yani bir kurban kesiyorsun.
Başrolde biz.
Şöyle söyleyeyim ben size. Bak şöyle kurban keserken mesela yedi ortak olduk. Bir kurban kesiyoruz. Ortaklardan birisi hoca. Yani ortaklardan birisi Osman Hoca.
Bu işi en iyi bilen aslında.
Osman Hoca. O zaman şöyle orada öyle bir tavır ortaya koyacak ki Osman Hoca. Diyecekler ki oh ibadet bu.
Öyleymiş.
Anlatabildim mi? Ama oradan kalkıp da hoca benimkini azalttınız, biraz daha bu tarafa atın derse ee, o zaman bittiğimiz yerdeyiz Alişancığım.
Aynen öyle.
Allah muhafaza eylesin.
Hocam o kadar fazla soru var ki.
Evet.
Şöyle bir video soruyla başlayabilir miyiz? Bismillah.
Lütfen.
Ona geçmeden hocamın hatırlattığı çok güzel bir şey var.
Lütfen.
Peygamberimiz o kurban ibadetine nasıl baktığını gösteren ilginç bir olaydır bu da.
Estağfurullah.
Evet. Çok gündeme taşınmaz.
Evet.
Kurban kesilirken Hazreti Ali Efendimiz gelmiş bir gün.
Evet.
Devenin üzerinde işte çul olur, bir takım devenin teçhizatı olur.
Evet.
Demiş ki ya Resulallah kestirme ücretini bunlarla ödeyebilir miyiz?
Aa.
Kasapların.
He, Allah Allah.
Efendimiz'e soruyor Aleyhisselatü Vesselam'a. Bakın ibadete nasıl ayar veriyor, nasıl bakıyor. Hocam dedi oradaki peygamberin bakışı. Bu bir ibadettir. Bir cümleyle bitiriyor. Devenin her şeyini, etini de, çulunu da verin muhtaçlara, fakir sahiplerine. Biz kasap ücretini öderiz diye, hiç merak etme.
Allah Allah. Ya.
Kasabın emeğini ben yerde bırakmam diyor Peygamberimiz. Bu bir ibadettir. Bu bir paylaşmadır, bu bir mutluluktur. Bunu böyle bir, bir buraya gitti, şuradan ne kadar kâr edebilirim, derisini ne yapayım? Ya bu ülkede biz kurban derisi üzerinde bir sürü ideolojiler bina ettik.
Evet maalesef.
Bunun daha ötesi yok yani.
Doğru.
Hadi o zaman bir cümle daha. Bir şey kasapça eksik. Son cümle.
Tamam.
Bak kasap kardeşlerime sesleniyorum. İnsanlar kurban kestirmek zorunda diye siz de bunu bir fırsata dönüştürmeyin.
Çok güzel, harika.
Bir fırsata dönüştürmeyin. Normal zamanda beş liraya kestiğinizi on liraya kesmeye kalkmayın. Siz de bu ibadetin bir parçasısınız. Allah'ın sizi görmediğini zannetmeyin.
Çok güzel.
Lütfen her şeyi fırsata çevirdiğimiz gibi ibadeti de insanlar kesemiyor, yapamıyor de lütfen kasap kardeşlerimin ellerinden öpüyorum. O kesen, bıçak tutan ellerinden onların hepsini öpüyorum. Ama lütfen siz bu ibadeti ibadet mecrasında bırakın. Siz de onu lütfen Allah rızası için bir fırsata dönüştürmeyin diye temenni ediyorum.
Herkesi uyardık diye <laughs> ümit ediyorum hocam.
Eyvallah.